Üç Kedi Bir Canavar. Ne güzel, bembeyaz her yer. Karla kaplanmış sokaklar, kaldırımlar, evler. Piti, Pati ve Pus şaşkın. Üç kafadar ilk kez görüyor karı. Yağan taneler gıdıklıyor minik burunlarını. Dayanamıyor, yuvarlanıyorlar karda. Kardan kedi yapıyorlar. Sıra geliyor kartopu atışına, ustaca hedefi tutturmaya. Sonraki eğlence leğenden kızak yapmak. Bir o yokuştan, bir bu yokuştan kaymak. Ama bu kızağın ne kornası var ne de freni. Biliyorlar artık hızlı gitmenin keyfini. Eyvah! Zaman hızla akıp gitmiş. Nasıl da kararmış hava. Üstelik yaklaşıyor hain bir fırtına. Kafadarlar şimdi evlerinden çok uzakta. Şu leğeni bir kuytuya taşımalı. Yan yana sokularak ısınmalı. Pus'un gözünden kaçmaz neyse ki. Bir apartman girişi hemen şuradaki. O anda boşuna değil Piti'nin sıçraması. Yüzüne çarpan, rüzgarla savrulan bir kağıt parçası. Pus alıyor kağıdı, okuyor yazılanı. Dikkat! Canavara yaklaşmayın. Bu aralar çok sinirli. Pus fısıldıyor. Bu bir şaka olmalı. Canavar diye bir şey yoktur. Herkes aklını kullanmalı. Ama yine de Piti ve Pati korkudan titriyor. En küçük ses bile onları irkiltiyor. Rüzgar uuu uğulduyor, zıplıyorlar. Dallar çat çat çatırdıyor, sıçrıyorlar. Ah şu Piti ile Pati, her şeyi canavar sanıyorlar. İkisinin de zengin hayal gücü. Akıllarındaki canavarlar türlü türlü. Acaba canavarın sivri dişleri, salyalar akıtan kocaman bir ağzı mı var diye düşünüyor Pati. Kocaman bir kafası, kat kat kıvrım kıvrım derisi mi var diye düşünüyor Piti.
İşte o anda birkaç adım ötede küçücük bir karaltıdan geliyor "Vik" diye bir inleme sesi. Piti ile Pati'nin korkudan takırdıyor dişleri. Pus ise sakin adımlarla yaklaşıyor karaltıya. Çok geçmeden dönüyor yanlarına. Aa, ne var acaba Pus'un kucağında? Minicik bir köpek yavrusu. Üzerinde hala süt kokusu. Ama yalnız başına ne arıyor burada? Bari soğuktan donmasa. Üç kafadar başlıyor miniyi ovalamaya. Patileri ve vücutlarıyla onu ısıtmaya. Sonunda minik yavru açıyor gözlerini. Teşekkür eder gibi sürtüyor ıslak burnunu, yalıyor minik diliyle kediciklerin yüzlerini. Tam o anda yayılıyor etrafa korkunç bir uluma. Ardından da yaklaşan bir homurtu sesi. Bizim üç kafadar, hatta Pus bile korkuyor bu seslerden. Demek canavar varmış gerçekten. Bir yandan kollarken minik yavruyu, üç de yumuyor gözlerini sımsıkı. Fark edince üzerlerine düşen dev gölgeyi, küt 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 atsa da kalpleri yine de aralıyorlar gözlerini. Olamaz. Gerçekten de salyaları akan kocaman bir ağız, sivri dişler, koskoca bir kafa, kat kat kıvrım kıvrım bir deri. Korkunç bir canavar bu besbelli. Üçü de şıp diye bayılıveriyor oracıkta. Ayıldıklarında güzel bir sürpriz bekliyor onları. Henüz yavrulayan bir köpekmiş o korktukları. Hem çok şefkatliymiş hem de anlayışlı. Meğer komiklik olsun diye canavar koymuşlar adını. Bayılınca bizim kafadarlar, canavar onları da taşımış sıcak kulübesine. Üçünü de yatırmış en rahat köşesine. Şurası doğru. Yeni anneler sinirli olur. Endişeden bebeklerine yaklaştırmaz yabancıları. Ama canavar için üç kafadar artık günün kahramanı. Çünkü donmaktan kurtarmışlar kaybolan yavrusunu. Öyleyse artık Piti, Pati ve Pus canavarın başlarının tacı.